Galaxy A54 her yönüyle bir orta segmentti fakat A55'te işler değişti ve bunun da en büyük sebebi. Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda Galaxy A55'in tüm özellikleri ve hem Avrupa hem de Türkiye fiyatlarından bahsedeceğim. Ülkemize geldiğinde de detaylı incelemesi kanalda olacak ve A35'in videosu da yarın kanalda olur. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her ne kadar tasarımda Galaxy A54 ile yakın olsa da önemli farklar var. Hem kasa yapısı hem de ekran tarafında çerçeveler biraz daha inceltilmiş. Ön taraftan da arka taraftan da baktığımızda S23 FE ile yakın bir tasarımla karşılaşıyoruz. Fakat A54'e oranla malzeme kalitesi ciddi anlamda artmış durumda ve Samsung için A55 bir milat diyebiliriz. Çünkü şu ana kadar A serisinde hep plastik kasalarla karşılaştık. Galaxy A55 alüminyum çerçeveler ve Corning Gorilla Glass Victus'la korunan cam bir arka kapakla geliyor. Daha köşeli net tasarımıyla da elde tutması daha kolay bir cihaz olmuş. 8.2 mm kalınlık, 213 gramlık ağırlığıyla çok kalın değil ancak metal kasadan dolayı biraz ağır bir cihaz olduğunu da belirtmem gerekiyor. Renk seçenekleri de A54'e oranla daha canlı diyebilirim ve gerçekten tasarımsal açıdan baktığımda orta segmentte premium hissiyatı veren en iyi telefonlardan biri. Ekran tarafında yine oldukça kaliteli bir ekranla beraberiz. 6.6 inç Super AMOLED Full HD Plus çözünürlüğün yanında 120 Hz tazeleme ve 390 ppi piksel yoğunluğuna sahip ve HDR10 Plus gibi üst düzey teknolojiler de bu ekranda var ve 1000 nit maksimum parlaklığa da ulaşabiliyor. Hem akıcılık hem de görsel deneyimde orta segment için gayet yeterli diyebilirim. Donanım kısmında Exynos 1380'in geliştirilmiş bir versiyonu bulunuyor. Burada Exynos 1480'i görüyoruz ve bu işlemcinin A54'e oranla en büyük artısı GPU tarafında. Burada AMD'nin geliştirdiği Xclipse 530 GPU'yu görüyoruz. Bu sayede A54'ün en büyük problemi olan oyunlardaki düşük FPS sorunu giderilmiş. Artık 60 FPS'i rahatlıkla alabileceğiz. 8'e 128 ve 12'ye 256 olarak iki farklı versiyonu var ve 1 TB'a kadar da hafıza kartı desteğiyle bu depolamayı arttırabiliyoruz. Performans olarak S23 FE'ye kadar yüksek bir performans beklemeyin. Fakat Note 13 Pro 5G'den de daha iyi bir performansa sahip. Yani performansta ben yeterli olacağını düşünüyorum. Kameralara baktığımızda ana kameramız 50 megapiksel ve f1.8 diyaframa sahip. Kamera tarafında teknik olarak çok bir değişiklik yok. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş ve üçüncü kamerada 5 megapiksellik makro çekim kamerası. Ön tarafta da 32 megapiksel ve 4K 60 FPS çekebilen bir kameramız var. Arka kamerayla da 4K 30 FPS'te OIS destekli çekimler yapabiliyoruz. Kamera konusunda zaten A54'te çok iyiydi. Genel kamera performansı gayet iyi olacak diyebilirim. 5000 mAh batarya ve 25 Watt hızlı şarj desteğiyle de birlikte geliyor. Yine kutu içeriğinden herhangi bir adaptör çıkmayacak. Batarya performansında da Exynos 1480 verimli bir işlemci olduğu için bir günü rahat bir şekilde çıkartabileceğiz. Batarya olarak da Problem yaşatacak bir telefon değil. Stereo hoparlörler var ve tabii ki Dolby Atmos desteğine de sahip. Yazılımda da güncellemeden kısmak için Android 13 ile gelmiyor. Direkt olarak Android 14 ve One UI 6.1'i görüyoruz. 4 yıl Android, 5 yılda güvenlik güncellemelerini alacak. Yazılım deneyimi, arayüz performansı ve güncelleme desteğiyle orta segmentin en uzun ömürlü telefonu diyebilirim. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3 ve 5G desteğini görürken NFC de telefonumuzda var. Güvenlik kısmında da ekran altı parmak izi okuyucu ve yüz tanıma özelliği A55'te bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılıkta da IP67 ile 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. Dostlar, şimdi en önemli kısım, yani Galaxy A55 alınır mı derseniz Avrupa'da 8 GB RAM 128 GB depolamayla 479 Euro'ya tanıtılmıştı. Fakat direkt olarak indirim geldi ve 407 Euro'ya düşürdüler. 407 Euro'nun üstüne vergileri ekleyip direkt olarak kurla çarpmayacağız. Çünkü Samsung ülkemize özel bir fiyatlandırma yapacak. Yani bize A55 20.000 TL'ye gelecek. Biraz daha üstünde S23 FE gibi fiyat performans bir amiral gemisi varken Galaxy A55 mantıklı mı derseniz burada ben fiyatlarının açıklandıktan sonra da yavaş yavaş düşeceğini düşünüyorum. Galaxy A55 geldiğinde S23 FE'nin fiyatı artacak. Yani aradaki makas açılacak diyebilirim. Özellikle malzeme kalitesi ve tasarımın daha da premium bir hale gelmesi ve işlemcinin oyun performansının gelişmesiyle önerebileceğim bir telefon diyebilirim. Fakat şu an net bir şey konuşmayacağım. Çünkü A55 geldiğinde detaylı incelemeyi yapacağız. Onu da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve A35'in videosu da yarın kanalda olur. Peki sizce A55 bu fiyatlara alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ben Ozan ve sonraki videoya kadar hoşçakalın.